Bugün sizinle beraber chialı çilek marmelatı yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Parçalayıcının içerisine 20 adet çilek alıyoruz. Kapağını kapatıp çilekleri püre olana kadar çırpıyoruz. İyice püre haline dönen çilekleri sos tenceresine transfer ediyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı chia tohumu ilave ediyoruz. Altını yakıp karıştırarak chia tohumları şişene kadar birazcık tıkırdatmaya başlıyoruz. 4-5 dakikanın sonunda şöyle bir kıvam alıyor. Ve içerisine küp küp doğradığımız parça çilekleri ekliyoruz. Hemen arkasından da lezzeti, tadı birazcık daha yoğunlaştırmak için içerisine 2 yemek kaşığı kadar bal ilave ediyoruz. Her şeyi güzelce karıştırıyoruz. İşte süper basit bir şekilde hazırlayacağınız bu lezzetli alternatif çilek marmeladı hazır. Chialar şiştikçe ve her şey yavaş yavaş soğudukça kıvam birazcık daha güzelleşecek, birazcık daha kalınlaşacak. Bu işlem için en güzel saklama metodu Paşabahçe Homemade kavanozdur efendim. Alıyorsunuz, bu şekilde porsiyonluyorsunuz. Kapağını kapatıp iyice soğumaya bırakıyorsunuz. Soğuduğu zaman ister kahvaltıda, ister bir tatlının üzerinde ya da yanında mükemmel kıvamlıdır. Yapması benden, uygulaması sizden. Saklaması da Paşabahçe Homemade'den. Afiyet olsun.